Am I really here in your arms? It's just like I dreamed it would be. I feel like we're frozen in time.
13 yıldır kuyumculuk yapıyorum ve 10 yıldır da bu turizm bürosu, turizmle uğraşıyorum. Ve turizmde elimden geldiği kadar Pegasus'un uçaklarını tercih ediyorum. Çünkü Türkiye'den herhangi bir hasta olan anında geri Stuttgart'a gelme durumu vardır. Ve onun için ekseriyette elimden geldiği kadar Pegasus'u şey yapıyorum, tercih ediyorum.
Neden Pegasus? Yani fiyatlar mı, verdiği hizmet mi? Nedir cazip olan yönü?
Fiyatları çok ucuz ve hizmetleri çok iyi. Ve dediğim gibi yine de Türkiye'den her an, her gün Stuttgart'a gelebiliyorlar. Ya onun için Pegasus'u tercih ediyorum.
Burada kuyumculuk hizmeti de veriyorsunuz. Son ekonomik durumu biraz değerlendirir misiniz bize?
Tabii ki halkın gitgide alım gücü düşüyor. Onun için satışlar biraz eski gibi değil ama bende çeşit çok olduğu için gümüş var, altın var, tamirat var ve aynı zamanda Reisebüro'da olduğu için ben iş yerimden memnunum. Şimdi bir insan bir iş yaparken önce bir mektebine gitmesi lazım. O işi iyi öğrenmesi lazım. Onun için düzgün olması lazım. Müşterilerine gerçeği söylemesi lazım. Ben de diyorum ki gençlere bir iş yapacakları vakit önce mektebine gitsinler. Mektebine gitmeden yapılan işler en sonunda hüsranla bitiyor.